Merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Ee, şey Fairy Tail'in e, bilgisayarda nasıl oynandığı hakkında bir şey çekmiştim. Ee, bilgisayarda oynadığım bir bölümünü çekmiştim. Onu şimdi size nasıl oynayacağınızı göstereceğim bilgisayarda. Ee, şu sayfaları beğenirseniz e, sevinirim çünkü böyle e, güzel sayfalar Fairy Tail ve anime ile ilgili. Neyse, konumuza geçelim. İlk önce bunları bir kapatmamız gerekiyor. Ee, şey bilgisayarda oynamanız için e, şey P S P oyunu da var bilgisayarda, ancak şey e, daha doğru düzgün bir e, P S P emülatörü yok. Onun için Nintendo D S oyununu oynayacağız bilgisayarda. Şöyle şey yazıyoruz. Desmume. Tamam. Sitesine girip şuradan en son versiyonu indiriyoruz. sıfır nokta dokuz nokta altı Windows X P ve Windows yedi için, benimki Windows yedi, onun için indiriyoruz. İndikten sonra ee, şey Fairy Tail oyununu indireceğiz. Fairy Tail. İlk önce Nintendo D S'de olan oyunlarını araştırmamız gerekiyor. Çünkü adı Japonca. Siz belki yazamayabilirsiniz. İşte buradan Fairy, Fairy Tail oyunlarına bakıyoruz arkadaşlar. Böyle birkaç tane oyunu var böyle Nintendo D S ve P S P'ye çıkmış. Mesela şu Nintendo D S'ye çıkmış, böyle adını kopyalıyoruz ve Google'a girip şöyle yazıp D S ROM diyoruz. Böyle çıkan şeylerden birine tıklayıp indirelim mesela. Ee, tamam, indiriyoruz. Şunu kapatalım. Burada indirme linki var. Oyunların, çıkan oyunlarının daha İngilizcesi çıkmadı. Onun için Japonca indirmek zorundayız. Beklememiz gerekiyordu herhalde. <laughs> Bekleyelim bakalım. Tamam, geçtik. Ee, şuradan nasıl indirebiliriz? Şey yok mu? Free download. Free download koymamışlar abi ya. İnelim. Şuradan indirmeyi deneyelim. Buradan iner galiba.
Ha, beklememiz gerekiyor o zaman. Bekleyin. İşte arkadaşlar, dediğim gibi oyunun videosunu çekmiştim daha önce. Yani güzel bir oyun. Fairy Tail'deki gibi aynı heyecanı veriyor size. İşte şu önceden çektiğim bir videoydu. İşte sanırım aynı oyun değil bu ama istiyorsanız bu oyunu da indirebilirsiniz. Yani Nintendo D S'ye de çıkmış kaç oyunu var onu da bakayım, merak ettim ben. Ee, bir, iki, iki tane çıkmış. Benim indirdiğim şuydu, Madoushi Kessen. Bir de diğerini indirelim, bunu da merak ettim, bunu oynamamıştım çünkü. Hmm. Neyse. İn, gelmiş mi bakalım. Evet arkadaşlar, bak gördüğümüz gibi süresi geçmiş. Yazalım yazıyı. I'm sorry <laughs> Dave. Neyse. Basalım bakalım. Ve iniyor arkadaşlar. İndikten sonra size göstereceğim. Oyunda e, kaydetme şey tuşu var yani. Ama şey herhalde Desmume'de kaydedince şey olmuyordu ya, böyle kayıt dosyası ol-, oluşmuyordu herhalde. Onun için şeyden kaydedeceğiz. Mesela programın içeriğini size göstereyim arkadaşlar. Şöyle tıklıyoruz. Şuradan Desmume Exe'ye basıyoruz. Böyle bir şey geliyor işte. Şuna basarak oyunun, e, hangi dosyaya kaydedildiğini falan seçiyoruz işte. Mesela D'de ya heh, D'de benim bir şey vardı. Fairy Tail oyunu vardı. Onu açmayı deneyeceğim şimdi. Açıldı işte, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle bir şey. Uf, sesi çok fazla. Sesi çok fazla, evet. İşte böyle açılıyor arkadaşlar. Şöyle şuradan, eğer oyun sizde çok yavaşsa mesela şurada frame skip var. Şu ikiye basarak oyuna devam edebilirsiniz. Böyle hızlanıyor işte.
Neyse, kapatalım. Şu an buna ihtiyacımız yok. Şöyle oyundan çıktığınızda size kaydedeyim mi kaydetmeyeyim mi diyor. Yani oyunu e, bir içinde kaydedeceksiniz programdayken, bir de çıkınca buna basarak işte iki kere kaydedeceksiniz. Bu kadar. Oyun yüklenince onu da size göstereceğim ama biraz varmış. Neyse, nasıl açacağını da gördünüz siz. Bu yüklendikten sonra e, şey RAR'ın içinden oyunu çıkaracaksınız ve bir yere attıktan sonra öyle açacaksınız. Nasıl kaydede nasıl kaydedeceğinizi de göstereyim. Mesela oyundasınız ya, mesela o tam savaşın ortasında da kaydedebilirsiniz. Şuradan Save State'e geliyorsunuz. Oyun içinde farle basarsanız oyun zaten durur kendi otomatik. Save State'e geliyorsunuz ve buradan birini seçin işte. Kaydediyor. Programı tekrar açınca hangisine kaydettiyseniz Load State'ten açabilirsiniz. Bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar.